İnşallah kısa zamanda tekrardan aramızda olacak. Yani elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bunun için dua ediyoruz. Sizlerin sayesinde bakın Hülya Şefim çok güzel bir etkinlik hazırlamış. Sağ olsunlar Fikret Özdemir aynı şekilde, Fikret Başkan aynı şekilde. Rüzgar Şef. Yani şu anda mutluyuz çünkü kendine gelmiş durumda. Sağ tarafı tutmuyor, biraz konuşamıyor ama bunlar geçici şeyler. Her gün fizyoterapist eşliğinde masajlar yapılıyor. Her gün bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama inşallah Allah'tan ümitliyiz. İnşallah en kısa zamanda aramızda olacak. Bu güzel etkinliği hazırladığı için Hülya Şefime de çok teşekkür ediyorum. Bu Murat Şefime, daha doğrusu benim kara oğluma. Evet.
İnşallah sağlıkla aramıza katılsın.
İnşallah. Sağ olun.
Fikret Başkan nerede arkadaşlar?
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tüm hastalarımız için acil şifalar diliyorum arkadaşlar. Hepimizin bir yakını hastadır mutlaka. Kulun duası kabul olur. Murat şefimiz için de özel bir şifa duası istiyorum hepimizden. Çok teşekkür ederim.